Sevgiler, gökyüzü her an bizimle konuşur. Yıldızlar niyetlerimizi duyar. Şimdi bu meditasyonda çekim yasasının gücünü astrolojik enerjilere uyumlandıracağız. Öncelikle rahat bir yere otur ya da uzan. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve gökyüzünün inanılmaz enerjisine uyumlan. Nefesinle birlikte gökyüzünden gelen ışığı içine çek. Her nefes alışında evrenin bolluğu sana doğru akıyor. Kendini yıldızların altında hayal et. Üzerine ışık yağmuru yağıyor. Bu ışık hayatına çekmek istediğin her şeyi temsil ediyor. Kalbinde bir niyet belirle. Bolluk, aşk, sağlık ya da huzur. Ne istiyorsan. Şimdi onu evrene fısılda. Bu niyetini gökyüzüne bırak. Ayın ışığı onu saklıyor. Güneşin gücü onu büyütüyor. Satürn sabrını, Jüpiter bolluğunu ekliyor. Ve benimle birlikte tekrar et. Ben evrenin enerjisiyle uyum içindeyim. İstediğim her şey bana doğru akıyor. Gökyüzünün niyetlerimi duyuyor, yıldızlar bana yol açıyor. Bolluk, aşk ve huzur hayatımda özgürce çoğalıyor. Derin bir nefes al şimdi. Artık niyetin evrene emanet. Sen sadece şükret ve ışığını çoğalt. Çünkü gökyüzü her zaman senin yanında. Sevgiler.